seksen üç yıldır o kadar çok suskunuz ki bunu dile getirmek çok zor değil artık. Herkese selamun aleyküm. Giresun Şebinkarahisar'dayız. O kadar mutluyuz ki sizle beraber olmak, Şebinkarahisar'da olmak çok güzel. Buradan nereye sesleneceğiz? Buradan Giresunlulara, Şebinkarahisarlılara, Karadeniz'e, buradan aslında çok yere sesleniyoruz. Şebinkarahisar F M olarak bizlere destek verin. Geldiğiniz yeri unutmayın ki gideceğiniz yerde her şey daha kıymetli olsun. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.